Havza madenciliğinden uzaklaşma, özelleştirme, denetlemelerdeki yetersizlik, atamalardaki liyakatsizlik, maden emekçileri açısından gerçek işçi merkezli bir sendikal mücadelenin olmaması ve işçilerin dışında diğer TTK çalışanlarının yetkili sendikası, Memur Sen'e bağlı Enerji Bir Sen'in aslında sendika görünümlü kendi çıkarlarını düşünen bir örgütlenme olması, liyakatı değil sadakati öne çıkarmaları, Amasra'daki katliamın asıl nedenlerinin ilk başlıklarıdır. Amasra'yı unutturmayacağız. Hepinize saygılar sunuyorum.